Boğa saklamaya ben askerden sonra 1981'de askerden geldim. Ondan sonra bizzat kendim başladım boğa kayırmaya. Emekli olduktan sonra bir 2-3 yıl Bursa'ya gittim. Orada tabii saklayamadım. Oradan festivallara gezmek zor olduğu için tekrar orayı bıraktım, Artvin'e geldim. Tekrar eşyayı getirdim. Yani boğa sevdası o kadar fazla <laughs> benim.
2004'te emekli oldum. Babam boğaları çok birinci olmuştur Kafkasör'de.
Saklardı da babası. Olmuş.
5 yıl üst üste birinci olan boğası da vardı. Ama ben daha ona erişemedim. Ben ikisi ya birinci şeyde ya ikincide kaçıyor.
Onu kadar boğacı olamadım diye.
Olamadık biz.
<laughs>
Var bu hastalık yani bizde. Ben de 84'ten sonra, 2004'ten sonra emekli oldum. Ondan sonra genellikle alıyorum, saklıyorum. İyi olmasa çıkmasa satıyorum.
Ya bu sevda meselesi. Yani şimdi bu işe hevesli olmayan, hevesi olmayan insana sen bedava boğayı ver, otunu da ver. De ki ya buna bak, bakmaz adam yani. Bir yıl boyunca, bir gün için, bir gün diyelim bir 10 dakika veya yarım saat güreş için bir yıl onun cezasını, cefasını çekiyoruz. Yani bu istek, hobi, ne bileyim, heves. Yüzüne götür. Tamam. Aha, getir.
Sineklerden rahatsız oluyor hayvan aslında.
40 sene boğaya bakmışım. 40 sene. Anladın mı? Sabahtan kalkardım. Sabah namazında. Boğayı açardım, çayıra geçirirdim. Çayırda otlardı, oynardı, biraz dolaşırdı, getirirdim, kapatırdım. Ben de seviyordum. Amca zaten kayınpederim çok hevesliydi öyle şeylere. Ben gelene kadar gene saklarmış. Ben geldim işte, seviyordum ha. Her şeysini yapardım.
Ot alacak param yok ama Muğla'da iyi bir boğa var dediler Efe. Çocuklar kaldırdı 17 milyara anlaştık, getirdiler. 1, 2, 3, 3 milyar da yolda masraf oldu. Getirdik, baktık falan ettik işte. Burada başarılı olamadı, gitti boşa. <laughs> Yani bu iş zarar. Ben belki bir iki daire parası yedim 35 yılda ama bundan zevk alıyorum ben.
18 milyara getirdi bu kadar işte hatıra boynuzlar kaldı. Şu ustaki boynuzlar. Bir de yavrusu var yaylada orada şimdi.
Bir tanesini sonunda işte ondan sonra daha saklamamışım. Ben yapardım ama bana alışmış idi. Sattılar. Kasap götürüyor kesecek. Şu karşıda mezarlık var, oraya kadar ben tuttum ipini, benim peşime affedersin köpek gibi geldi. Ama bunun babasının eline verdim ipi, onu peşine gitmedi. Döndü bana bakıyor mübarek böyle. O aklımdan gelmiyor. Aklıma geldikçe de burnumu sızlıyor. Mal maliken ağlıyorum. Yüreğim yanıyor. Ben ona kaç sefer baktım, emek ettim, otlattım. Alışıyorduk birbirimize çok.
Oo Besim abi. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Geciktik galiba.
Biraz geciktik ama biraz öyle oldu ama size yokuşlarda sen beni taşırsın.
Biraz sıcağa kaldık. Tamam hadi görüşmek üzere.
Oldu hadi iyi günler.
Bir saat sürer mi Besim abi?
Şurası. Oradan yukarı kese yollar var. Oradan yukarı sakız toplamaya gider.
Evet abi. Tamamdır inşallah Besim abi.
Selamun aleyküm. Kolay olsun. Lütfü amca.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin Lütfü amca.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ ol, sağ ol.
Hüseyin Bey kolay olsun. Bana gelirse yeriz. Öyle göstereyim.
Ama bulutlandı ama abi faydası olmayacak bize oraya çıkana kadar herhalde.
Yok, yok. Olmaz.
Kalkamadık, bunun cezasını çekeceğiz.
Tabii, tabii. Aslında geceden uyumamız lazım. Daha güzel oluyor.
Aynen öyle, sabah 5'te çıkacaktık.
Tabii.
Ama işin aslı şu. Boğa güreşinin bize faydası ne, zararı ne?
Kapat olur.
Boğa güreşinin faydası hayvancılıkta cins hayvan gelişir. Burada boğa güreşi olmasa kimse boğa bile saklamaz. Ama boğa güreşinin yüzünden, hani o yüzden iyi boğalar saklanıyor. Bu inekler saklayan, tosum alemde inekler besliyor. Yani bize boğa en büyük faydası burada bizim Artvin'imizde hayvancılıkta iyi cins hayvanın gelişmesine sebep oluyor. İkinci faydası festival oluyor, yani şenlikler oluyor, muhabbetler oluyor, millet bir araya geliyor, güzel şey oluyor.
Orası Şampiyonlar Ligi gibi. Tabii etrafta festivaller yapılıyor. Onların pehlivanları Kafkasör'e geliyor. Orada Şampiyonlar Ligi gibi yani Artvin'de esas şampiyon burada belli oluyor.
Nelo Dağı'nın sırtı orası mı abi? Abi çiçek de kalmamış.
Pehlivan nasıl kulübe geziyor? Boğa'da dağa gitmesi lazım ki orada güreşe güreşe işi öğrensin. Dağa verilmeyen hayvan, sürekli ahırda saklanan hayvan, yani kulübe gezmeyen bir pehlivan gibi oluyor yani. Dağa gitmesi lazım. Bir boğanın pehlivan olabilmesi için orada sürekli güreş yapıp tecrübe alması lazım.
Motorlar çok etmeye başladı, yoruldu galiba. Değil mi? Hiç konuşmuyorsun.
Ya sorma abi ya.
Sıcağa kaldın ondan mı?
Sıcaktan.
Yani yaylalarımızdaki şey, şu anda bir çoban var. Boğalar mesela 40, 50, 100'e yakın hayvan var. Çoban bakar, o yerlerde yatarlar. Kenarda yatan ayı alıp götürüyor. Geçen bizim yerlerde birkaç tanesini ayı boğmuş herhalde. Tosunlar yemiş yerlerde. Çoban da biraz iyi bakacak. Gece malı toparlayacak. Bir araya getirecek.
Eskiden buralara yukarı atamızı davarın peşine giderken keçi arkamızda gidiyor.
Ne günler çekeriz değil mi? Şimdi arabayla rahatça.
Nerede şeyler.
Ha.
Tanıdım seni. Aşağı bakarım dağın dumanı, yukarı bakarım dağlar çimeni. Şimdi uzaktayım, göremem seni. Uzak kaldım diye terk etme beni.
Belirli bir şeyden sonra dinlenmeye yeşile.
Hastalığını merak ediyorum abi. O ayağında bir sıkıntı var ya.
O kız yaktın benim canımı, iki yakanı tutsun sevdiğim.
Uzak düşüyor burası. Yiyen hayvan kuru çatlar.
Sevdalık yüzünden beni yaktın, yanan yürekleri sana sorayım.
Bir şey kalmadı. Döndük mü? Az bir yolumuz kaldı. Güzel oldu burası.
Bu bizim kendi kültürümüze, hayvancılığımıza, kendi kardeşliğimize, dostluğumuza, insanımıza yakışır bir biçimde adaletli bir şekilde olması gerekir. Yoksa bunun faydası zarar olur. Benim anlatmak istediğim mesele bu. Her hayvan iyi hayvan yetiştirsin, herkes herkese saygılı olsun. Her boğa bizim boğamıza. Burada boğa götür adam, boğa senin değil, milletin boğası. O zaman milleti üzmeyeceksin. Delikanlı adaletli uğraşmayacaksın kardeşim. Ya bunu hiç yapmayacaksın. Burada
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Hay gidi kır çiçek, ne istersin Allah'tan da?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Kabul etmemiz Allah. Merhaba.
Evinin önünde kavak ağacı, kimse acımıyor, Mevlam sen acı.
Ne var ne yok Besim Ağa, ne zaman geldin, ne yaptın, ne işleysin?
Ne olsun, çaylarla uğraşıyoruz ya. O kalıyoruz ya.
Çaylarla uğraşıyorsun. Buğaların durumu iyi. Gittim baktım.
İyidir ya. Bir şey olmaz, iyidir.
Ama benim buğayı tutan yok. Çünkü benimki fırtına yetişiyor, fırtına. Herhalde burada konaklama lazım yani.
Dağa gitmek için canat yerler. Temiz hava.
Konaklama ne kadar artsa o kadar iyi olur yani.
Ha, onu gördüm.
Bu çiçekleri gören adam cennet çiçeğine benzer bu.
Aynen öyle.
Hani ahirete gitmişsin, buraya gelmişsin, fark etmiyor yani.
Gel oğlum gel. Aslan.
Aslanın yüksek rakım da kulakları artık sağlanmış herhalde, duymuyor seni.
Aha güreşiyor Besim abi. Selamun aleyküm. Yavuzcuğum nasılsın?
İyiyiz abi, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk. İlo ne haber?
Hoş geldin abi. Ne var ne yok? Yaramazlık yok da.
Bir yaramazlık yok.
Kayıp var mı? İyi.
Boğalar iyi. Aslan oğlum. Benim oğlum. Oğlum benim. Tanımadın mı babayı oğlum? Tanımadın mı oğlum? He oğlum. He oğlum. Tamam oğlum. Tamam.
O da Muğla'dan alınmamış. Yatak.
Tamam oğlum.
Ha, yatak yok. Dün kaçırdım.
Aferin oğluma. Adam olmuş.
Tamam oğlum, tamam. Tamam aslanım. Tamam aslanım. Sesimi alıyor da yanaştırmıyor. Aslında biraz kızdım, yaklaştırmadı ben yanına. O da hayvanın doğasında var yani. Burada lider konumunda hayvan. Diğer malın içine sokmak istemiyor.
Kendisi.
2015'in zaten Kafkasör şampiyonu. Yani biz onu Şampiyonlar Ligi şampiyonu diye tabir <laughs> ediyoruz. Hani o kadar olacak yani. O kadar bir ağırlığı olsun yani. Yani alırken bunun güreşini bilmiyorduk. Bir umudumuz da yoktu. Ama yakışıklı hayvandı. İşte bir meydan yaptıralım. Bir iki güzel güreş yaparsa saklarız. Yoksa satarız. Çıkarttık meydana. Birinci turu geçtik. İkinci turu geçtik. Ya hadi finaldeyiz. Finaldeki rakibimiz herkes biliyor. Buraların en namlı boğası Rüzgar. Kimse bize şans vermiyordu ama Allah'ın izniyle kaçırdık. Birinci olduk. Bunun sevdasına da işte buralara kadar peşine geliyoruz. Yani o akşam oturduğumuz kahvede bunun muhabbeti bir yıl boyunca olur. Aralıksız. Her gün olur. Ya bu Kafkasör öyle bir şey yani. Burayı kazanmak öyle bir şey.
Daha eskiden benim bildiğim yani 50 sene öncesini diyeyim 600 tane kadar hayvanı çıktığını ben biliyorum. Ondan önce çok hayvan çıkarmış. Birkaç senede biz boşlamıştık, getirmiyorduk. Şimdi yine tekrar canlandırmaya niyet ettik. Sağ olsun arkadaşlar. Bu sene de 30 tane kadar 35 tane mal oldu. Seneye tahminim 50 tane olur en az. Benim ömrüm dağlarda geçmiş, çok severim yaylaları. Bu havayı, bak özellikle benden başka kimse yoktur. Sadece yayla yapmışım burada kalmak için.